Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde de böyle düz renk bebek mavisi bir yazma var. Bu yazmamın kenarında tek sıra bir oya yapıyorum. Aslında iki buçuk kenar falan yazmamın kenarının oyasını tamamladım ama daha önceden paylaştığım bir videoydu. Yeni kanalımda da bu videoyu sizinle paylaşmak istedim. Oyam için tabii ki yazmamın kenarlarını tığladım. Tığlamamı yaparken ikişer zincir çekiyorum. Her zaman ikişer zincir çekerek yazmalarımı tığlıyorum. Elimdeki yazma Cenk marka. Kenarları oldukça düzgün şekilde tığlandı. Ee, nasıl tığladığımı merak ediyorsanız ya da tığlama ile ilgili bilgi almaya ihtiyacım var diyorsanız YouTube'un arama kısmına Oya Hanım tığlama yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izleyebilirsiniz. Orada bütün detaylarımı daha önce istek üzerine paylaşmıştım. Dediğim gibi iki zincir çekerek tığladım. E, tığlamamı yaparken kullandığım ipim Altın Başak marka yüz otuz bir numara, böyle bir bebek mavisi tonu. Kullandığım tığım da yirmi iki numara. Dileyenler yirmi ya da yirmi bir numara tığ da kullanabilir ama ben yirmi iki numara tercih ediyorum bu aralar. Oyam tek sıra giden bir örnek. Şöyle yaptığım kısmı size göstermek istiyorum. Özellikle tarçın rengi bir tane yazmamın kenarında bu örnekten yapmıştım. O çok beğenilmişti. Hemen arkasından bu da sipariş olarak geldi. Ee, inşallah siz de örneği beğenmişsinizdir ve denersiniz. Çok basit bir örnek. Şu kısmı sizi biraz korkutabilir, sarılan bölüm, ama gerçekten yapımı hiç zor değil. Bir de tek sıra oya seviyorsanız, narin oya seviyorsanız, çok benim oyam göze batan bir model olmasın diyorsanız bu örneği tercih edebilirsiniz. Şöyle de göstereyim hatta. Hepsi sayılı gittiğim için hepsi aynı boyda, hepsi aynı görünümde oluyor. Hemen şimdi nasıl yaptığımı anlatayım arkadaşlar. Öncelikle siz de yazmanızı ikişer zincir çekerek tığladığınızda benim anlattığım sayılara göre giderseniz aynı örneği çıkartırız. E, bu örnekte genellikle köşeler şöyle oluyor. Şu şekilde köşeyi dönmek için kullanıyorum ben. Buraya bir tane getirmiyorum çünkü biraz bükük oluyor. Bir iki tane şu kenarlardaki tığ battılarda azaltıp arttırarak arada bıraktığımız kısmı örneğin bu şekilde yerleştiriyorum. Hemen şöyle iki buçuk kenar ördüm ben bunu. Şöyle göstereyim. Biz hep dört kenar öreriz. Onu da yine yeri gelmişken söyleyeyim. Şöyle iki buçuk kenar örüldü. Şimdi geri kalan kısmı için sıfırdan baş, başlıyormuş gibi başlayalım arkadaşlar. Siz ilmeğinizi oluşturun. Tığ battının altından girip sık iğne ile ipimizi tutturalım. Varsayalım ki şimdi ben de ipimi sık iğne ile tutturdum. Burada hemen ipimizi tutturduktan sonra küçük bir örümcek yapıyoruz. Örümceğimi yaptım. Şöyle boy için, örümceğimin boyu için size kısa bir bilgi vereceğim. Şöyle yan tuttuğumda iki tığ battıdan birazcık daha uzun. üç kez tığımın ucuna ipimi sardım. Tığ battıda bir, iki, üç boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. İkişer, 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 dört kere de bu şekilde trabzanımı ördüm. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. iki kez doluyorum tığımın ucuna ipimi. Yaptığım büyük trabzanın önünden girdim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Tekrar iki defa doluyorum. Yine büyük trabzanımızın önünden girdik. İkişer, ikişer, üç kere de çıktım. Şimdi burada İki trabzanımla zincirimi şöyle biraz birbirinden uzaklaştırayım. Şöyle görünsün. İki trabzanımın önünden giriyorum. Tığımın ucuna ipimi sarıyorum. Trabzanlarımın altından geçtim, sardım. Altından geçtim, sardım. Şu anda benimki üç tane oldu. Burası arkadaşlar on iki tane olacak. Dördüncü sardım. Altından geçtim, sardım beş. Altından geçtim, sardım altı. Altından geçtim, sardım yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Böylece sarılan bölümü on iki taneye sarmış olduk. Tığımızın ucundaki görüntü bu şekilde oluyor arkadaşlar. Buradan şu ipimi tutuyorum tığımla. Hafifçe tığımı oynatarak bütün sardığım ilmeklerimin içinden ipimi geçiriyorum. Sonra trabzanlarımın üzerine bir tarafta toplanmasın, düzgünce yerleşsin diye şöyle elimle düzelttim. Gevşek bir şekilde burada ipimi düğümledim. bir, iki, üç defa tığımın ucuna ipimi sardım. Yine alttaki büyük trabzanımın önünden ikişer, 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 ikişer çıktım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. beş zincirle hem trabzanımın hem de şurada düğümlediğim ipim vardı. Tek bir tel ip görünüyor. Biraz netleştireyim, daha güzel fark edin. <clears throat> Bu tek tel ipimin de önünden giriyorum. Kirpiğimi sık iğne ile düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sık iğne yaptık. Geri kalan üç tanesi için sadece trabzanımızdan yapıyoruz sık iğneyi. bir, iki, üç. Sonra bu kısmı şöyle çekiyorum. Trabzanımın üzerine alttaki büyük trabzanıma sık iğneler yapıyorum. Toplam dokuz tane olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane sık iğnemi yaptım. onuncu sık iğnem burada tığ battığımızın altında. Şöyle göstereyim. Örneğimin bir tanesi bu şekilde oluşmuş oldu. Hemen bir tane daha yapalım. Zaten kolay bir örnek. Bence yani kolay. Ee, yeniden örümceğimi yapıyorum. Örümceğim iki tığ battıdan çok az uzun. bir, iki, üç kez tığımın ucuna ipimi sardım. Tığ battı da sayıyorum. bir, iki, üç. Dördüncünün altından girdim. İkişer, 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 ikişer. Üç kere de çıktım.
üç tane zincir çektim. iki defa doluyorum, geldim. Büyük trabzanımın önünden girdim. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Yine iki defa doladım. Yine üç kere de çıkarak trabzanımı yaptım. Burada şuna dikkat ediyorum. Trabzanlarımı biraz şöyle ileri kaydırdım. Zincirim ve trabzanlarımın arasından trabzanlarımın altından giriyorum. Sardım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane sardık. Hepsini birden şöyle hafifçe tığımı oynatarak çıkartıyorum. Eğer tığınızı oynatmadan çekerseniz çıkmaz arkadaşlar. Buradaki kurduğunuz, böyle sardığınız bölümün düzeni bozulur. Tığımızı oynatarak çıkardığımızda hem düzgün durur hem de daha rahat çıkartırsınız. Şimdi burada gevşek bir şekilde düğümledim ipimi. bir, iki, üç kez sardım tığımın ucuna. Yine büyük trabzanımın önünden girdim. iki, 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 dört kere de çıkıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bu birinci sık iğnem. Yanına iki, yanına üç, dört, beş, altı, yedi tane yaptım. İpimle beraber, şu altta kalan düğümlediğim ipimle birlikte. Geri kalan kısmı içinde üç tane daha sık iğne yapıyorum. Bu üç sık iğnem sadece trabzanda. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu arada zaten ipi fark edersiniz. Şöyle şuradan ipim görünüyor. Biraz daha netleştirsem. İpim şuradan görünüyor zaten ama arkadan baktığımızda da fazla görünen bir ip yok. Önden de yok. Sadece küçücük şurada minnacık ipimiz görünüyor. Hemen şöyle çekip düzeltmeyi unutmuyorum. Yine büyük trabzanıma dokuz tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Onuncusu yine tığ battığımın altında. Aynı şekilde aynı düzende devam ediyoruz. Başlarken de dediğim gibi iki zincirle yazmanızı tığladıysanız eğer verdiğim sayılar tam denk düşer. Hiç problem yaşamadan örneği tamamlarsınız. Ee, bence izleyerek yapmak oyanın örneğini çıkarmak konusunda size çok yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Ee, daha rahat, daha muntazam, sökmenize gerek kalmadan yapabilirsiniz örneğinizi izleyerek yaptığınızda. Ben biraz yavaş yavaş anlattım ama aslında o kadar yavaş olmuyor. Daha biraz e, hızlı seri yapabilirsiniz. Biraz yaptıktan sonra eliniz alışıyor. Şu anda altıncı ilmeğimi sardım. yedinci, sekizinci. Biraz ip saralım, hemen hızlıca yapalım. dokuz, on, on bir, on iki. Hepsini birden çıkıyorum. Tığımın üze-, e, trabzanlarımın üzerine yerleştirdim. Gevşek bir şekilde düğümledim. bir, iki, üç defa doladım. Geldik buraya bir, iki, üç, dört kere de çıktım. beş zincir çekiyorum. İpimin teliyle beraber sık iğnemi yapmaya başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kalan üç taneyi bir, iki, üç düzeltiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncusu tığ battının altından. Örneğin bu şekilde devam ediyor. Bir süre sonra zaten çok fazla sayma ihtiyacı, örnek takip etme ihtiyacı duymadan modeli tamamlarsınız. Şöyle daha önce yapıp ütülediğim kısmı size göstereyim. Bence çok güzel oldu. Özellikle su yeşili, açık mavi, pudra pembesi, somon rengi tarzında yazmalarınız varsa bu örneği değerlendirin. Düz renk yazmaların kenarına çok yakışıyor. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin.